Burada Settings menüsü altında Kontrol panelde Bluetooth Connection'ı görüyoruz. Bluetooth Connection ilk açıldığı zaman daha önceden bağlı cihazlar varsa bunlar gelir. Örnek buradaki cihazlarımızı gördük. Burada buna çift tıklayarak bağlantı işlemine başlarız. Burada Device B'yi görecektir yazıcılarda. Ve çift tıkladığımız zaman şu anda Connection şeklinde cihaza bağlandığını görüyoruz. Artık bu cihazımıza bağlıdır. Bu cihazımızın da hangi porttan bağlı olduğunu görebilmek amacıyla genellikle Casio'larda COM6'yı kullanıyor. Şöyle Command'a geldiğimiz zaman dir küçük harflerle dir büyüktür COM6 deyip iki nokta üst üste diyerek Enter'e basarsak eğer bağlantımız varsa yazıcımıza yazdıracaktır. Daha sonra programımıza geldiğimiz zaman eğer programdaki ayarlarımız COM6 ise yazdır dediğimiz zaman zaten faturamızın yazdırıldığını göreceğiz. Burada dikkat edilecekler noktalardan bir tanesi yeni cihaz yaparken Setup Wizard'a geldiğimiz zaman burada cihazın adı ve cihazın adıyla birlikte şifresi var. Burada yazıcımızın şifresi neyse bunları girebiliriz. Burada zaten kontrol amacıyla tekrar giriniz diyor. Burada hangi bağlantılara izin verileceği şeklinde seçenekler var. Ve finish dedik. Burada ayrıca My Device'da burada ayrıca ilk bağlantı sırasında cihazlarımızı aratırsak karşımıza daha önce bağlanan cihazlar gelecektir. Burada eğer şu anahtara tıklarsam Device B'de Default Device olarak bunu atayacaktır. Yani varsayılan cihaz olarak bunu atayacaktır. Çift tıkladık. Connection dedi şu anda. Ve BKD10 isimli Bluetooth yazıcı cihazına şu anda bağlanmış oldu. Ve bundan sonra eğer şuradan istersek cihazı bağlantısını kapatabiliriz. Ya da şuradan tekrar bağlandırabiliriz. Ekranımızı küçülteceğiz ve küçülttüğümüz zaman artık yazıcımız yazmaya hazırdır. İşlemimiz bu kadar.